devam edeceğiz. Şuradan hızlı davran. Nasıl için bir damla şeklinde bağlantıyla geçiyor. Devamında köprü arasındaki noktadan yol ayrımı başlıyor. Şurayı tam olarak anlaşalım. Bir şey söyle bana. Şuan ütipar ile tamamlar. Eee anlaştık abi. Burada orada mı? Burada. Buyur Ya da bunu ileriden mi geçebiliriz. Başkanım siz teklif aldınız. Benim için sinema biliyor şurayı organize etebilir miyiz bir süredir özellikle trafiğin tıkandığı ve gerçekten sürücülerimizin zor anlar yaşadığı yerleri tespitini yaptık. Zaten biliyorduk da ama bilimsel anlamda nasıl çözeceğimize karar verdik. Sonuçta uygulamaya başladık. Yol geniş, yolu genişletiyoruz, şerit ilave ediyoruz. Soğuk ve Nilüfer tarafına gidecek olan soğuk çıkıp da e, özellikle Nilüfer'e geçişlerde delikat tarafına İzmir yoluna doğru gidişlerde gerçekten trafiğin büyük ölçüde o orada aksadığını ve o araçların çıkışı da birlikte de arkada trafiği engellediğini tespitini yaptık. Böylece ilave şeritlerle ve mevcut olan e, binaların önünde daha önce yapılmamış olan bu yolu da açarak Müdaya yoluna istikameti de tamamlıyoruz. Böylece hemen Acemler istasyonumuzun oradan itibaren, buz günün önünden hemen kısa süre sonra vatandaşlarımız yol ayrımıyla birlikte Mudanya'ya ve Hürriyet tarafına sağ taraftan, sağ şeritten gidecekler. Aynı zamanda otobüslerimiz de oradan işleyecek. Sonrasında soğuk çıkışından da yine devamında Mudanya'ya doğru ya da tek şeritle Nilüfer tarafına doğru geçiş yapma imkanını bulacaklar. Böylece bu bölgede trafiğin biraz daha rahatlamasını, sıkışmayı önleyen bir sistemle e, bu hizmetleri yürütüyoruz. Bu genişletmeleri, yol genişletme çalışmalarını, ilave şerit çalışmalarını da yapıyoruz. Tabi bunlar yine yetmeyecek çünkü sıkışan e, birçok noktamız var bu alanlarda ki... Ee, hemen Nilüfer tarafına geçtiğimizde Orhaneli Kavşağı olsun. Beşeler tarafına geçtiğimizde o kesimde olsun sıkışmalar var. Bunlarla ilgili de çözüm önerilerini hazırlıyoruz. Mevcut bölge için de yine e, dik kaldırımdan ve yine Nilüfer tarafından gelecek olan özellikle yoğun yapılaşmanın olduğu bölgeden gelecek olan araçları direkt olarak yakın çevre yoluna aktarmanın da projelerini hazırlıyoruz. O konuda da arkadaşlarımız yoğun biçimde çalışıyor. Tabi bunların tamamını bilimsel verilere dayanarak yapıyoruz. Ölçüyoruz. Ölçtükten sonra bir simülasyon yapıyoruz. Bu simülasyonda en doğruyu bularak bu hizmetleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Tabii ki trafik önemli bir sorun. Onu biliyoruz. Ee, yine zaman içerisinde, yine kısa zaman içerisinde birçok yatırımımızı bu yönde yapacağız ve böylece yine trafiği rahatlatmış olacağız. Sorun biter mi? Bitmez tabii ki. Nerede sorun varsa çözüm çözümde mutlaka bizde var ve sorunu çözmek de bizim işimiz. Çok sağ olun.